altı metre. Çalışmaları, araştırmaları baz aldık. Üç, makinaların marka reklamı olmasın, işte benim senin makinen kötü, benim makinem iyi problemi yaşamamak için sembollerle gösterdik. Firmaları da aynı şekilde. E, uç dizilimlerini gördüğünüz gibi hangi bir ucun hangi şekilde dizilimlerini göstererek böyle bir tablo oluştu. Performanslarını da gördüğünüz gibi şöyle bir dizilim oluştu. Buradan gördüğünüz gibi bizdeki en sert kireç taşı Sütlüce'de var ki makine aynı olmasına rağmen, marka aynı olmasına rağmen Belçika'daki kesime göre yüzde yetmişini ancak gelebiliyoruz. Halbuki e, taşın sertliğini düşünürsek Belçika taşı yüzde otuz daha sert. Bunu mermer üretici firma veya genç mühendis arkadaşlar kendi ocaklarıyla mukayese edebilir. Yine gördüğünüz gibi en yüksek verim Limra'da gözüküyor. Taşın sertliği dayanımı altı yüz ile dokuz yüz kilogram santimetre. Belçika iki bin iki yüz olduğuna göre yüzde doksana ulaştığımızın yarısı gibi bir şey. Hız kesimlerine karşı performans değişimini de şu şekilde metrekare saat, kesme hızı metrekare saat şeklinde dizilim yaptık. Veri noktaları en uygun doğru şekline dönüştürdük. Dolayısıyla mermer üretici, kollu kesici kullanan firmalarımızın kendilerini bir sorgulamasını istiyor. Maliyet açısından, üretim açısından bu mesajı vermek istedim. Beni, bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Seyfi Hocama sunumu için teşekkür ediyoruz ve zamanı da çok iyi şekilde kullandığı için ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa olmak şartıyla iki tane soru alabiliriz. Osman Hocam.
Osman Zeki Hekimoğlu, Seyfi Hocam sizin hocanızdı. Ben de sizin hocanız. Seyfi Hoca da benim yetmişli yıllarda Hacettepe Zeyne hocasıydı. Kendilerine şu anda yine saygılarımı sunarak e, bu sunduğu teknik için gerçekten tebrik ediyorum kendilerine. Güzel bir konuya da. Ben de bir naçizane bir ekleme yapacaktım. Hocam burada güzel bir konu. Bakın şu zincirli kollu kesme makineleri Türkiye'de kullanılıyor. Bunlar nereden alındı? Bunu merak eden kim oldu? Hocam mutlaka bunu araştırmış biliyordu. Ben de katkı yaptım. İlk makine Almanya'da Kochmann diye bir firma. Sonra bunu Tayland'dan diğerlerini alıp kopyaladılar. Bunu bu hale getirdi. Şimdi ben bunlar üzerine kapsamlı kesici, e, hocam çok güzel belirtti burada. Kesici çizimlerinde incelenmesi gerekir. Burada ben o konuya istinad edeceğim. Ben bunları inceledim. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden Muğla ve Ege tarafında yapılan makinelerde çalışmalar yaptım. Ve kesici uç diziminin üzerinde yeni bir konfigürasyon geliştirdim. Kendi olanaklarımla. Çok güzel çalışmalar elde ettim. Yüzde yirmi beş oranında daha güzel performans. Kesici uç sarfiyatı düştü, toz düştü. En son, en son Muğla'da sert mermerlerin olduğu bir yerde bundan on sene çalışma yaptım ve gözle görülür iri taneler, o un gibi şeyler kayboldu gitti. Ama imalat hatasından dolayı orada zincir sıkışması oldu. Bu çalışmalar yarıda kaldı. Hocamın dediği gibi çok güzel bir konuya şey yaptı ve bahsetti. Türkiye'de bu konuyla ilgilenen firmalar gelsinler bu çalışmayı bitirelim. Ve bunun piyasada bulunan makinelerden daha yüksek performans elde edileceğini kanıtlanır. Bu bilimsel çalışmayı yürütelim. Bunu yaparsa gerçekten makinenin bu yağ sarfiyatı düşecek. Çünkü bu makinelerde yağ sarfiyatı. Kesici sarfiyatı düşecek, kesici hızı düşecek, makineye etki oldukça düşecek, ömrü artacak, bakım masrafı düşecek, bir sürü şey. Yani hocamın, e, saygıdeğer hocam sunduğu bu şeyden ben de bu fırsatı konuda iştigal eden firmalara sesleniyorum. Bu çalışmayı gelin yapalım. Ben bu konuda teminat veriyorum. Bir takım proje verdi ama maalesef, maalesef hiç bir deneme göstermeden reddedildi. Öyle bir, öyle bir şey ki sonuçta ama yine de ben yılmadım. Bizim mermer sektörümüze bir katkı olarak tüm Bir, pardon, bir çalışma daha yaptık. Bir konfigürasyon yaptık, imal ettik, bir dizilim. Bunu sert mermerde deneyeceksiniz. Ama sayın arkadaşlar diyor ki konuşamıyor. Sonuç yok dediler. Bunu bir sert mermerde deneyin öyle mi? Çünkü basit bir konfigürasyonla biz performansı nasıl arttığını Denizli'deki, buradaki ocaklar. Yani daha fazla uzatmayayım. Ben sektördeki bu konuyla iştirak firmalara sesleniyorum. Benim bu konuyu bitirelim. Kendileri kazandı. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Aydın Hocam, sizin bir sorunuz vardı herhalde.
Ee,
Tamam, o zaman.
Sedat Hocam'ın bir sorusu olacak.
Ses. Sayın Hocam, öncelikle gerçekten çok teşekkür ederim. Hem stüdyo yayın sonuçları için. Bir bilimsel olarak da bize bilgiler paylaştık. Belki bir şeyleri karıştırdık, kaçırdık. Şimdi bu Belçika mavisinin biz kireç taşında metamorfik bir kayaç olduğunu bu sunumda anlamadık. Bir de niçin özellikle buna karşı referans alınarak yapıldı? Ve anladığımız kadarıyla yani sunumunuzda dediniz ki tek eksenli basınç dayanımına göre. Yani e, niçin özellikle tek eksenli basınç dayanımı referans alınıp kesmede başka parametreler var? Bunu niçin tercih ettiniz? Teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'deki çalışmalarda, kireç taşlarında hemen hemen hepsinde tek eksenli basmaç dayanımı literatürden ben aldım. Çünkü benim laboratuvara girip böyle bir e, sistematik e, deney yapmam imkanım yok. E, kesmede de öncelikle bazı faktörler var. Jeolojik faktörleri bir yere bırakırsak e, su emme, gözenek diğer faktörleri de bırakalım. Ama bunlar yine de tek eksenli basma dayanımına kayacın etki eder. Dolayısıyla tek eksenli basma dayanımı oradaki kayacı temel alarak, oradaki makinayı temel alarak, oradaki makinanın keski uç dizilim modelinin farklı olduğunu gördüm. Türkiye'de de bunu uygulayan ocaklar var. Ama başka bir olay var. İki ocak var yan yana. Aynı formasyonda çalışıyor. Aynı makineler iki firmada da var. Markalar aynı. Kol uzunlukları aynı. Bir saatte doksan ile maksimum doksan santim keserken yandaki ocakta aynı makine, aynı taş bir metre otuz santim kesiyor. Yani kırk santim saatte az bir şey değil. Bir vardiyaya vurursanız sekiz saat üç metre e, Volüm olarak hesap edersen üç çarpı sekiz çarpı beş yaklaşık saatte kırk metreküp noksan kesiyor. Aynı ocak, aynı makine. Neden? Şimdi tabii burada e, prim sistemi giriyor. Operatörün iyi yetiştirilmesi olduğunu gözledim. Yani sorguladım ben. Onlar reklam olsun diye burada o firmaları ve şeyleri hep sembollerle gösteriyor. Ama ocak sahipleri gelirse hangi sembolün, hangi ocağın, hangi makinenin olduğunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de kollu kesici üreten kaç tane firma var? Bir elinin dört parmağı kadar. Biri yok sayıyoruz. Üç firma var. Bu üç firmada kendine has özellikleri var. Ama kendi teknolojilerini geliştirmemiş. Ben makinem bunlardan daha iyi kesiyor dediği makine bir ocakta bir saat anca çalışabildi. Neden? Keski dizilimi yanlış. Keski seçimi yanlış. Keski geometrisi yanlış. Dolayısıyla bu konular üniversitede yapan, tez yapan, araştırma yapan gençlere, hocalara söylüyorum. Keski dizilimi, tasarımı çok önemli bir şey. Açıdan çok önemli. Döner başlıklı keskiler kullanılamaz mı? Ütopik bir soru. Kullanılabilir. Neden olmasın? Neden denenmesin? Ama benden önceki ilk e, çağrılı konuşmacının e, tebliğine dikkat ettiniz mi? Araştırmaya ayrılan para miktarını ve şirketlerin buna verdiği destek herhalde pek dikkatinizi çekmedi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.